İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Değerli canlar, bildiğiniz gibi Suriye'de bizlerin de yakından takip ettiği gelişmeler yaşanmakta. Medyada da açıkçası bu konuda çok bilgi kirliliği dolaşmakta. Bilerek bir dezenformasyon süreci işliyor. Bunu da görüyoruz. Orada federasyonumuzun ve bağlı kurumların ve diğer Alevi kurumlarının ortak açıklaması nispetinde mevcut düzenin devam etmesi, işte laik bir yapının korunması, hassasiyeti ve gerekliliğini özellikle orada yaşayan işte Aleviler, Hristiyanlar, Ermeniler ya da farklı etnik azınlıktan ya da dini inançtan mensup kişilerin haklarının korunması yönünde kurumlarımızın bir bildirisi oldu. Biz de bu bildiriyi sonuna kadar destekliyoruz. Çünkü şu gördüğümüz süreçte Hatay, Mersin, Adana gibi illerimizde yaşayan Alevilerin orada çok yakın akrabaları var. İnsanlar hem yaşam alanlarının kısıtlanmış olmasından hem orada bu etnik çatışmanın körüklenebilecek olmasından dolayı müthiş bir can korkusu, can telaşı yaşıyorlar. Ve biz de bu etkinliğin amacı ve bu etkinliğe benzer etkinlikleri de çoğaltarak oradaki insanların o seslerine ses olmak zorundayız.
Evet, Suriye süreci coğrafyamızda, Orta Doğu'da neler olur hep beraber uzaktan yakından izliyoruz. Süreç çok gerçekten de hepimizi tedirgin ediyor. Bir belirsizlik var ve biz de Alevi kurumları olarak da bu süreçte neler oluyor, ne yapabiliriz? Hem Türkiye'de hem de Suriye'de yaşayan tüm halkların ve inançların bu sürece dair birlikte neler örebiliriz diye bir çalışma içindeyiz. Ayın 19'unda da Adana bölgesinde Tarsus, Mersin, Samandağ ve Adana bölgesinde bir toplantı yapacağız oradaki kurumlarla. Bu süreci hep beraber izliyoruz ve biz, Sercan Başkan da söyledi, Alevi kurumları olarak ta baştan beri 2011'den bu yana Suriye topraklarının bütünlüğü, Suriye'de yaşayan tüm halkların ve inançların birlikte daha demokratik bir Suriye'nin örülmesi konusunda hep çağrı yaptık. Ama ülkeyi yönetenlerin Suriye'ye dair hayalleri, Suriye'ye dair ayrımcılık, o ırkçılık has safhada. Hep biz bunu da çok yakından izliyoruz. Ben o yüzden çok fazla sözü uzatmadan konuklarımıza sözü vermek istiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Suriye politikasını, Suriye meselesini tamamen Alevi düşmanlığı ve orada gayrimüslim olarak gördükleri insanların düşmanlığı üzerinden kurgulayanların yeni bir süreci, yeni bir marifetiyle karşı karşıyayız Suriye'de. Selefiler, cihatçılar sanki barış elçisiymiş gibi yansıtılıyor. Barış elçisiymiş gibi şeyler de gösteriliyor medyada. Halbuki biz onların nasıl bir katiller sürüsü olduğunu biliyoruz.
Esad rejimine ve Esad'ın şahsına diktatör diyenler da kendi sicillerini örtbas etmek üzere bunu yapıyorlar. Bunu biliyoruz. Hani sanki Orta Doğu'da herkes çok demokratmış, bir tek Esad diktatörmüş gibi. Esad'ın Alevi kimliğinden ve laiklik savunucusu olmasından kaynaklı bir tahammülsüzlük vardı. Biz de Alevi kurumları olarak orada bütün halkların yaşam haklarını savunuyoruz. Bunu savunan bir pozisyon alıyoruz zaten. Derhal orada herkesin kendisini özgürce ifade edebildiği bir hükümet kurulmalı. Başta Aleviler olmak üzere tüm halkların can güvenliği sağlanmalı. Bizim tavrımız böyle olacaktır. Böyledir ve oradaki savunmasız halkların yanında da olmaya devam edeceğiz. Kurum olarak da Alevi halkının yanında olacağız.
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yüzlerinizden de okuduğum olması gereken doğal halde bir kaygı ortamını hep birlikte paylaştığımız günlerden geçiyoruz. Kaygı duymamak imkansız. Hem Alevi tarihi az önce sevgili başkanların da işaret ettiği gibi Alevi tarihi bir katliamlar, bir azaltılma, bir ötekileştirme tarihi olduğu için bugün sizler ve sizlerin şahsında Türkiye'nin Alevileri ve Türkiye'nin diğer demokrat, yurtsever, sosyalist, sosyal demokrat, vicdanlı, ahlaklı insanları Suriye'deki mevcut değişimden hareketle başta Aleviler olmak üzere, Kürtler, Hristiyanlar, Ezidiler olmak üzere, kadınlar, her inançtan kadınlar olmak üzere Suriye'nin mevcut değişen tablosu karşısında süreci kaygıyla, haklı bir kaygıyla izliyorlar. Bu bizlerin bugüne kadar yaptıklarımızdan daha çok şey yapmamızı, salt kaygıyla hareket eden insanlar topluluğundan çıkıp önlem alan, çözüm üreten, baskı gücümüzü seferber eden, dostlarımızı arttıran bir davranış sergilememizi de gerektiriyor. O nedenle kaygıların değil, soğukkanlılığın, geleceğe dair olabildiğince gerçekçi gözlemlerin ve geleceği hayallerimizdeki dünyaya uygun bir şekilde değiştirmeye yönelik akıl, çaba ve örgütlenme seferberliğimizi arttırmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Suriye'nin yarınına ilişkin çok net şeyler söylemek mümkün olmamakla birlikte eldeki veriler bize hep negatif ögeler gösteriyor. Suriye'deki mevcut yeni iktidar, o iktidara yol veren uluslararası güçler, bu iktidarın bu kadar kısa zamanda kurumsallaşmasını sağlayan Türkiye'deki mevcut İslamcı, Türkçü iktidarın tümü aslında bu sürecin doğrudan asli müsebbipleri olarak karşımızda duruyor. Bununla birlikte dediğim gibi kaygılarımızın yerine aklımızı, soğukkanlı tahlil kapasitemizi koyduğumuzda birlikte birbirimizin elini, birbirimizin moralini, dostluğunu da tutarak bu sürece dair olabildiğince soğukkanlı değerlendirmeler yapmak ve bu soğukkanlı değerlendirmeleri yaptığımız oranda da bizlere düşen sorumluluğu daha gelişecek felaketleri engelleme kapasitemizi harekete geçirmek zorundayız. Değerli arkadaşlar, çok ama çok kısa bir zaman içinde Suriye birdenbire işte Türkiye Cumhurbaşkanı'nın yeniden diyalog, diplomasi sözleri ettiği bir durumdan HTŞ'nin Suriye Milli Ordusu'nu ve benzeri uluslararası kurumlar nezdinde terörist kimlikleri, hak ve özgürlük düşmanı kimlikleri tescil edilmiş güçlerle birlikte işte kendisi, kendileri değilse bile memurlarının Emevi Camisi'nde namaz kıldıkları, onların sahibi oldukları, onları istikrarlı bir şekilde desteklediklerini açıklamaya başladıkları bir döneme geçtik. 13 yıldır direnen bir rejimin 12 günde çözülmesine dair mutlaka sağlıklı bir gözleme ihtiyacımız var. Hiç kuşkusuz küresel bir saldırı vardı ve küresel bir saldırıya karşı küçücük bir Suriye'nin direnmesinin önünde epey bir zorluk vardı. Ama yine de bu 12 gündeki çözülmeyi açıklamak için yeterli değil. Suriye'deki rejimi bugüne kadar desteklemiş, savunmuş olan Rusya, İran ve İran'la aynı paralelde duran Hizbullah'ın sahadan çekilmiş olması Suriye'deki rejimin çözülmesini hızlandıran temel bir faktör oldu. Bildiğiniz gibi Suriye'deki Esad iktidarı, Baas iktidarı Emperyalizmin ve Siyonizmin önünde önemli bir direnç hattı, direniş hattı oluşturan istisnai rejimlerden bir tanesiydi ve bu durum emperyalizmin ve Siyonizmin Esad'ı, Baas iktidarını düşmanlaştırmasının esas nedeni olarak karşımıza çıkıyordu. Gerçekten de uzun dönem Orta Doğu tarihini, Suriye'nin, Irak'ın, Libya'nın ve benzeri ülkelerin tarihini hatırladığımızda söz konusu bu rejimler farklı kimliklerden, farklı anne babalardan, farklı eğilimlerden gelmiş olmasına rağmen emperyalizmin bölgeyi tümüyle sömürgeleştirmesinin önünde başta Filistin olmak üzere bölgenin tüm diğer mağdurlarının daha da mağdur edilmesini engellemek üzere bir direnç hattı oluşturuyorlardı ve bu da bu rejimlerin yıkılması için emperyalizmin elinden gelen her şeyi yapmaktan geri durmadığı bir süreci de beraberinde getirdi. Son 13 yıllık tarih bu açıdan tam anlamıyla küresel bir saldırının Suriye'ye yönelmesini beraberinde getirdi. Sayısını artık bilemiyoruz ama milyonlarca insanın öldüğü, evsiz kaldığı, tecavüze uğradığı, birikimlerini kaybettiği, korkunç kelimesinin yetmediği afetler bu sürecin sonucunda yaşandı ve hep ve her zaman hatırlatmak ve hatırlamak zorundayız ki Türkiye'deki mevcut iktidar da bu sürecin asli faillerinden biri olarak misyon yüklendi. İşte Büyük Orta Doğu Projesi, eş başkanlık ve benzeri üzerinden geliştirilen yayılmacı, sömürgeci, Osmanlıcı hayaller, Suriye'ye yönelik saldırının, cihatçı güçlerin beslenmesi, eğitilmesinin ne yazık ki bizim ülkemizin topraklarından gerçekleştirildiği gibi bir afeti, bir hukuksuzluğu da beraberinde getirdi. Son 12-13 gün önceki haftalar ve aylarda da bildiğiniz gibi aslında Türkiye'nin gözlem kuleleriyle gözetlenmekte olan bölgede birdenbire olağanüstü artan silahlar, eğitilmiş insanlar, Suriye rejiminin içine düştüğü zaafların bilgilendirmesi ve yönlendirmesiyle aslında herkes için, dost, düşman herkes için bir sürpriz oluşturacak bir dönüşümü de beraberinde getirdi.
Ben bu Suriye Savaşı döneminde en az 20 kez Suriye'ye gittim. 1500 veyahut da 200 de haber yapmışımdır ve bunların çoğunluğu Suriye'ye ilişkin yanlış bilgileri düzeltmek. Bu diktatör meselesinde de çok bilgiyi ben düzelttim. Bizim solun bir hastalığıdır bu diktatör demek Suriye'ye. Suriye nasıl bir ülkeydi?
İsterseniz oradan kısaca bahsedip ondan sonra bu 13 yıl süren ve birkaç gün içerisinde de gericilerin teslimi, yani ele geçirdiği ülkeye dönelim. 13 yıl önce dünyanın neredeyse 100'e yakın ülkesinden taşınan cihatçılar Suriye'ye, Türkiye üzerinden girdiler ve yaklaşık 100'e yakın cephede saldırı başlattılar. Suriye devleti bir direnç gösterdi ve tabii ittifaklarıyla birlikte o zaman Hizbullah'ın birkaç taburu oradaydı, İran'ın birkaç taburu oradaydı. Hatta Seydi Zeynep'te özel bir ekip kurulmuştu. Orada Hazreti Ali'nin kızının ziyaretinin olduğu bölümü de onlar koruyordu. İlk saldırılar savuşturuldu ama cephe genişti ve devlet şöyle bir şey yaptı. Belli kesimleri silahlandırdı. Hristiyanları silahlandırdı, Kesap'ta Ermenileri silahlandırdı, Alevileri silahlandırdı. Berre aşireti gibi büyük aşiretleri de, yani devlete bağlı aşiretleri silahlandırdı. Sonrasında
Çok uzatmamaları için 2 dakikayı geçmemek üzere.
bence önemli bir başarı gösterildi bu 13 yıllık süreçte. Püskürtüldü, birkaç mevzide kaldılar ve o mevzilerden toplananlar da İdlib'e taşındı. İdlib'de yaklaşık 50 bin civarı Nusracı, işte El-Kaideci, ben bunların çoğunu tanıyorum. Şahsen de tanıdığım çok fazla insan var orada. Bir de bunlar da ve bunların bizzat maaşlarına kadar Türkiye'den ödendi bunlar. Eğitimleri Türkiye'de verildi. Şimdi işte Türk sınır bölgesinde güvenlik denilen hattı da bunlar tutuyorlar güya. Lazkiye'ye saldıranlar da Türkiye cephesinden bunlar. Daha önce de Lazkiye'de çok katliamlar yapmıştı bunlar. Alevi köylerini basmışlardı ve bir sürü insanı katletmişlerdi. Şimdi yine o bölgedeler. Bugün gelinen noktada en büyük tehdit oradaki Alevi halkın katledilmesi tehdididir. Yaklaşık 3,5 milyon civarı Alevi yaşıyor Suriye'de. 400 bin, 500 bin civarı da gayrimüslim yaşıyor. İşte 70 bin civarı da Ermeni yaşıyor. Yanlış değilse rakamlar. Belli bir hatta yaşıyorlar bunlar. Cebli, Tartus, Banyas, Lazkiye hattı. Bir çizgi gibidir Suriye'de. Humus'un altından başlar bu hat. Şimdi orada en son konuşmalarımda girmişler ve yağma yapıyorlardı.